Merhaba arkadaşlar. Yazılı hazırlık soru çözümlerine devam ediyoruz. 22. soruya bakalım. 0,25 mol karbon disülfür gazı kaç gramdır? Önce karbon disülfürün mol kütlesini bulalım. 12 artı 32 32 64 eder. Buradan 76 gram olarak bulmuş oluruz. Demek ki diyoruz ki 76 gram bileşik 1 molmuş. 0,25 mol kaç gramdır? Evet, bu sayı bunun dörtte biri. 76'yı 4'e bölersek 19 gram olarak bulmuş oluyoruz. 23. soruya bakalım. 54 gram N2O5 gazı kaç moldur? Hemen N2O5'in mol kütlesini bulalım. 28, 80 toplarsak 108 gram bölü mol olur. Bunu da isterseniz formülle yapalım. N eşittir M bölü MA'dan. Orantıyla da yapabilirsiniz. 54 bölü 108 diyoruz. O da 1 bölü 2'den 0,5 mol olarak belirtebiliriz. 24. soruyla devam edelim. 0,5 mol metan gazı kaç tane atom içerir? Hemen 1 mol metan gazı 5 çarpı N0 tane atom içeriyorsa 0,5 mol metan gazı kaç tane içerir diyoruz. Yarısı olduğuna göre 2,5 çarpı N0 tane atom içerir diyebiliriz. 25. soruya bakalım. Normal koşullarda 6,72 litre hacim kaplayan SO2 gazı kaç gramdır? Şimdi SO2'nin mol kütlesini bulalım. 32 artı 32'den 64 gram olarak bulmuş oluruz. Yani 1 mol. 64 gram SO2 gazı normal şartlar altında 22,4 litreydi. O zaman kaç gram acaba? 6,72 litre olur. Bu bunun 3 ile çarpılmış, 10'a bölünmüş. 64'ü 3 ile çarpalım. 12, 18, 19,2 gram olarak SO2'yi bulmuş oluruz. 26. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde 3 mol hidrojen atomu içeren C2H5OH bileşiği kaç gramdır? Yine bunun hemen mol kütlesini bulalım. 24, 6, 16. Buradan 30, 46 gram olur. Demek ki 46 gram bileşikte kaç mol hidrojen atomu var? 5, bir daha 6. 6 mol hidrojen atomu varsa 3 mol hidrojen atomu acaba kaç gram bileşikte olur? Yarısı olduğuna göre 46'nın yarısı 23 gram diyebiliriz. 27. soruyla devam ediyoruz. 16 gram oksijen içeren N2O5 bileşiğindeki toplam atom sayısı kaçtır diyoruz. Şimdi N2O5 bileşiğinde gördüğünüz gibi 7 mol atom var. 7 mol atom içeren bu bileşikte kaç gram oksijen var? 5 çarpı 16 yani 80 gram oksijen var. O zaman 16 gram oksijen acaba kaç mol atom içerisinde bulunur diyoruz. Evet, buradan 16 80'in 0,2 katı, 7'nin 0,2 katı da 1,4 mol atom içerir diyoruz. Bunu da atoma çevirirsek 1,4 çarpı Na tane atom içerir diyebiliriz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. 28. soru. Yine bir kimyasal hesaplama sorusu. Hemen şuraya denklemimizi yazıyoruz. Evet, 0,8 mol azot. Denklemin söylediği 2 mol. En fazla kaç gram diyor NO2 elde edilir? X gram diyoruz. NO2 mol kütlesine bakarsak 14, 16, 32 daha mol kütlesini bulursak 14 artı 32 eşittir 46 gram olur. 2 mol olduğu için 92 gram. Evet, bu sayı bunun 4 katının onda biri. 92'yi 4 ile çarparsak 2, 4, 8, 4, 9, 36. 10'a bölersek 36,8 gram NO2 oluşur diyebiliriz. Bir başka soru. Tepkimesini denkleştirerek diyor. Zaten denk verilmiş. 1,2 mol karbondioksit gazının oluşabilmesi için kaç gram oksijen harcanması gerektiğini bulunuz diyor. Hemen tepkimemizin üzerine oksijeni gram olarak sorduğu için x gram diyoruz. Yukarıya da 32 çarpı 5. O da 160 gram olur. Hemen karbondioksitin altına 1,2 mol diyoruz. Denklemin söylediği de 3 mol. Buradan orantı kurarsak, evet, 1,2 3'ün 4 katının onda biri. 160'ı 4 ile çarpıp 10'a bölersek 64 gram olarak bulmuş oluruz. Demek ki 64 gram oksijen harcanması gerektiğini bulmuş oluyoruz. Bir başka soru. Yine bir tepkime sorusu. 0,6 mol hidrojen gazının hemen altına çizelim. 0,6 mol. Denklemde 2 mol.
Kaç mol oksijen gazı gerekir diyor. 1 mol denklemde altına x mol diyoruz. Hemen bu sayı bunun 3 katının onda biri. 1'in 3 katı 3 olur. Onda biri 0,3 mol oksijen gerektiğini bulmuş oluyoruz. 31. soruya bakalım. Tepkimesine göre yine 12,8 gram kükürt harcanıyor. Hemen altına 12,8 diyoruz. Denklemde 32 gram. Kaç gram NO2 gazı oluşur diyor. Hemen x gram diyoruz. Yukarıya da NO2 46 idi. 46 gramdı. 4 ile çarparsak 24, 16, 18. 184 gram. Pardon, 6 mol olduğu için 6 ile çarpıyoruz. 46 idi NO2. 6 kere 6 36. Hemen düzeltelim. Evet, 6 kere 6 36. 4 6 24. 3 de elde 27. Yani 276. Evet, 12,8 32'nin kaç katı? 0,6 katı. Yani 6 ile çarpıp tekrar 10'a bölüyoruz. Değil mi? 12,8 pardon 4 ile çarpıp 10'a bölüyoruz. 276'yı 4 ile çarparsak 4 6 24, 4 7 28, 30, 2 4 8 11. Kaça bölüyoruz? 10'a bölüyoruz. 110,4 gram NO2 gazı oluşur diyebiliriz. Bir başka soru. Burada dikkat ederseniz tepkime verilmemiş. Hemen tepkimeyi yazıp denkleştirelim. NO artı 1 bölü 2 diyelim O2 eşittir NO2. Şimdi verilenleri altına yazalım. 12 mol, 18 mol. Denklemde ise 1 mol NO, 0,5 mol de O2. Hangi gazdan kaç mol artar diye soruyor. Şimdi 1'e yarım girdiğine göre, yani bundan 12 harcandığında tamamı harcanırsa yarısı ne olacak? 6 mol. O zaman NO tamamen tükenecek, sınırlayan oluyor. 18 molün 6 molü harcanırsa geriye 12 mol O2 gazı artar diyoruz. 33. soruyla devam ediyoruz. Yine tam verimle tepkimesi sonucunda en fazla kaç gram SO3 gazı oluşur? Tepkimeyi buraya bir yazalım. SO2, O2, 2SO3. Verilenleri altına yazıyoruz. 0,8 mol, 1,2 mol. Denklemin söylediklerini üstüne yazıyoruz. Bize kaç gram SO3 oluşur diyor. X gram diyoruz. Buradan 80, 280, 160 gram olur diyoruz.
Şimdi baktığımız zaman SO3'ü bulmak için sınırlayanla yapacağız. Sınırlayanı bulmamız gerekiyor. O zaman sınırlayanı bulalım. 2'ye 1 girdiğine göre 0,8 harcanırsa bundan 0,4 mol harcanmış olur. O zaman SO2 tükenir. Bundan 0,8 mol artar diyoruz O2'den. Artanı sormuyor bize. Sınırlayan bizim için lazım. 2'den 160 ise 0,8'den kaç olur diyeceğiz. Bu bunun 0,4 katı. O zaman 160'ı 4 ile çarp 640, 10'a böl 64 gram. Demek ki 64 gram SO3 gazı elde edilir diyebiliriz. Evet, bir başka soru arkadaşlar. Devam edelim. Evet, 0,1 molü 16 gram, 0,1 molü 16 gram gelen bileşiğin N sayısı kaçtır diyor. Bize 1 molünde o zaman 0,1 molü 16 gram geliyorsa 1 molü kaç gram gelir? Yani MA'sını bulmuş olacağız. 10 katı 160 gram olur. Şimdi bunu 160'a eşitliyoruz. Eşitleyelim. 2x artı 16 çarpı n eşittir 160. X yerine de 56 vermiş bize. Burası 112 olur. 16n 160. 112'yi diğer tarafa attığımız zaman eksi olarak geçer. 160'tan 112'yi çıkarırsak geriye 48 kalır. 16'ya bölersek 3 olarak bulmuş oluruz. Yani n sayısı 3 olur. 35. soruya bakalım arkadaşlar. XY3 bileşiğinin kütlece birleşme oranı 1 bölü 2'dir. 15 gram XY3 bileşiği elde etmek için hangi elementten en az kaçar gram almak gerekir diyor. Şimdi kütlece birleşme oranı 1 bölü 2 olduğuna göre bu şu demek. 1 gram X ile 2 gram Y birleşiyor. 3 gram XY3 oluşuyor demektir. Bizden 15 gram XY3 bileşiği elde edilmesi isteniyor. 5 katı. O zaman 5 katı 10 gram Y harcanır. 5 katı 5 gram da X harcanmış olur. Yani 5 gram X diyoruz. 10 gram da Y almak gerektiğini söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.